Merhaba arkadaşlar, biz video başlamıştık risk. Biliyorsunuz ki yani Kafa Topu 2 şeyimiz, videomuzun devamı. Ama yer yetmedi. Ben o yüzden bazı videoları bilgisayarımdan sildim. YouTube'dan değil, merak etmeyin. Öyle yaptım. Şimdi biz oynuyoruz. Bu sefer yükleyeceğiz yani, eminiz.
Yiğit!
Hı.
Yiğit! Ya senin hiç askerin gitmiyor ama hep öldürdükçe her şey number hep sayın artıyor ya şehirdeki. Sayıların artıyor. Ben ne anladım bu işten? 57 kaldı askerin. Benim hep azalıyor. Gıcık.
Seninki sarı bir kere.
Tamam biliyorum. Ve çok az yer kaplıyor benim yerim. Bana saldırmayın.
Yok, sana saldırmadım, merak etme. Benim amacım
Benim 6 ya, o ne?
Ben bakayım video yüzde kaç yüklenmiş? %26. Saldırın bana istediğiniz kadar. Saldırın. Şu an tüm bölgelerinizde bir asker var. Benim ise dev askerlerim. Dev dev asker asker dev asker dev asker dev asker.
Ya takviyeyi anlamadım hala.
Çünkü yapamıyorsun. Yoksa ben sana öğrettim. No, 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 no. Benim öğrettiğim gibi. Beni dinleseydin. Dinleseydin beni. Daha öğretmem.
Tövbe tövbe, nasıl yapılıyor?
Şu an takviye yapamıyorsun.
Dinledim dinledim de sadece takviyeyi anlamadım. Bir onu anlamadım.
Şu an yapamıyorsun Yağız. Zaten. Yapamıyorsun.
Aa, nasıl yapılıyor ya?
Ha, sıra bende. Sıra bende.
Nasıl yapılıyor? Bana da söyleyin.
Bu bakayım şöyle. Yok. Kart değiştiremiyorum. Neden? 11 dakika kalmış.
Ya ben oyunun taktiğini anlamadım.
Anlamasan da olur.
Kart değiştirme ne?
Ha, o da işte o kartlar kısmı.
Kartlarla ne yapıyorsun?
Fazladan asker basıyorsun. Kartları değiştirince.
Ben yapamıyorum.
Demek ki şu an konuşlandırma aşamasında ve yeterli kartın olması lazım. 3 kartın birbirine uyması lazım. O dengeleri de boş ver. Onlar çok önemli değil. Evet.
Yağız, 4 tane bölgen kaldı. Ben sana sardırdım.
Hayır. Çok kötü. Yapma ya.
Yağız.
Dur.
Oyununuz ne zaman bitecek?
Yağız. Ne gönderdim gör.
Evet.
Ne bir şey yaptım ben, gördün değil mi? Bir şey yaptım. Hayır, sen bir şey yaptın da ben onu bir şey yaparak kabul ettim hani. Hani bir şey yaptın da kabul ettim.
Ne, evet, iltifat.
Oğlum buraya mı kaçıyor?
Hayır, benim yerimi yapma.
Merak etme. İttifak sonuçta.
Ben gittim. Evet, ben varım sonuçta. Bu oyunda her şeyden daha iyi.
Ben her şeyden daha iyiyim. Herkesten. Sadece babamdan değil. Niu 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 niu. İtiraf etmiş oldum.
Yuh. Nasıl şey yaptın? Hala süren nasıl o kadar çok?
Ben hızlı oynuyorum.
Vallahi şimdi de Yiğit sana sardırıyor.
Evet.
Hayır.
Ben kazandım.
Evet. Bu oyunda Yiğit'ten iyisi yoktur.
Bir babam var.
Ya ben oyunu hiç anlamadım. Hadi hepiniz benden iyisiniz. Ben oyunun taktiğini anlamadım.
Arkadaşlık isteği gönderdim sana.
O zarlar ne işe yarıyor?
O zarlar saldırı için. Bizde gerçek oyunu var. Biraz karışık o kısmı.
Yani üstünde altın falan yazıyor.
Bir saniye. Bu arada kanal ismini göstereyim ben de.
Ya bak bu oyunu oynasak be. Ben bu oyunu anlayamadım birazcık.
Ya anladın anladın.
Among Us oynasak.
Anladın anladın. Önemli olan kısmını anladın.
Hayır.
Emin ol, bizim eve gelsen
Tamam. Bir de ben birinci olmak istiyorum. O ilk hak gelen. İlk saldırı hakkı gelen.
olabilir olabilir. O karışık. O da karışık. Belki bu sonrakinde sen gelirsin. Şimdi
Hey, ben oyun kuracağım.
tamam. Arkadaşlık isteğimi kabul ettin mi?
Ya da boş ver. Çok karmaşıkmış. Sen kur.
Arkadaşlık isteğim
Söyle.
Neydi?
Arkadaşlık isteğimi kabul ettin mi?
Durun durun ben de gireceğim.
Arkadaşlık isteğimi kabul ettin mi?
Neyi?
Arkadaşlık isteğimi.
Ettim. Ettim.
Evet, bende gözükmüyor.
Ve bir saniye beni de arkadaş ekler misiniz? Nasıl arkadaş eklerim?
Bir dakika. Arkadaşları nereden geliyor?
Bir saniye. Bir saniye. Yağız. Ha, ana ekrana gel. Ana ekrana gel.
Evet. Evet geldim.
Yukarı köşede bir gülen yüz var.
He tamam gördüm. Evet görüyorum seni.
Tıkla.
Abi lütfen beni de arkadaş yapın. Bir saniye.
Öf.
Tamam. Yüz.
Sonra
Lütfen beni de arkadaşlar ekleyin.
bir saniye.
Ya işte oyun oynarken.
Yok.
Yaz ve Çağan, size söylüyorum.
Oynayabiliyorum, anladım.
Gülen yüz artıya tıklayın.
Evet.
Gülen yüz artıya tıklayın. Gülen yüz artıya.
Şeyi söyle sen. Şeyi sen o kulübünü söyle. Yani oyun kurdun mu?
Hayır.
Yiğit ben kurdum. Yiğit ben kurdum.
Hayır ya, bir saniye beni dinle Yağız. Gülen yüze gir. Sonra gülen yüz artıya tıkla.
Evet.
Oradan da benim sana chatten göndereceğim Zoom chat'i ID'yi gir oraya büyük harflerle yine.
Yiğit. Yiğit sen Zoom'a girersen oyun kapanıyor. Ben Zoom'a giremem. Sen söyle ben yazayım.
Merak etme, 10 saniye içinde tekrar girebiliyorsun oyuna.
Boş ver sen bir söyle teker teker harfleri. Ben yazıyorum.
Ben gönderdim.
Yiğit ben kurdum.
Chatten gönderdim.
Konuşalım mı?
Hadi söyle.
Boş ver. Chatten gönderdim. Oyuna tekrar giriyoruz.
Evet tamam.
Yiğit dur ben kurduğunu geliyorum. Ben kurduğuna geliyorum.
Abi sen mi?
Aa, süre bitiyor. Süremiz bitiyor.
Tamam. B V P X X
B, M. Bir saniye.
Sen onu gir büyük harflerle.
B W. Bir dakika.
Yaz yaz yaz.
B
B, T, W, P, X,
X X N 77. Tamam. Tamam bir dakika geliyorum.
ID geçersiz dedi. Bu ne?
Allah Allah, benim ID. Benim oyuncu ID'm.
Nasıl arkadaşlığa mı yazacaktık onu?
Evet.
Ya biz şey zannettik.
Ha, anladım.
Ya biz arkadaşlar gel.
Arkadaşlara yazın.
Ya tüh be.
Arkadaşlara.
Dur burada burada.
Arkadaşlara yazın.
Bize